Yüreğimde sönmeyen alev derya.
Hay hay, hadi ayıralım yolları, bye bye.
Ki geçecek geçecek, elbet bu da geçecek, gör bak umudum. Arıyorum bilsen sen. Yanımdadır, benim yanımdadır, unutmadım ben hiç o gülüşünü.
Çizerler defterin olsun kalın, zaman gömer herkesi.
Şirketler artık tüm süreçlerini Dia yazılıma taşıyor, işinde özgürlüğü seçiyor.
İşine özgürlük kat, işine Dia kat.
Üstüne basa basa anlatayım. ZBS reklamında oynamak için nasıl ikna oldum? Bir kere su geçirmez dediler, göğsüm kabardı. Merak ettim. E peki nedir bu ZBS dedim, anlattılar. Zeminleriniz için 2 saatte kuruyan, kolayca kullanılabilir, su geçirmez boya dediler, ikna oldum. Hatta bunun üstünden forklift geçer, tır geçer dediler. Oldu olacak uçak da geçsin. E bunun çakmalarını yaparlar dedim, yapmışlar zaten. Taklitler ZBS'yi yaşatır ama sizi yarı yolda bırakır. ZBS, gerçek olmak için fazla iyi.
Siz sahada olmayı özlediniz, bizse seyirci desteğini yanımızda hissetmeyi. Güzel günler için siz de aşınızı olun, koronavirüse karşı kazanan taraf biz olalım.
Hepimiz biliyoruz ki salgın hastalıkları kontrol altına alabilmenin en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır. Tedbirler ve aşıyla Covid-19'u aşıyoruz. Sağlığımız için kolları sıvıyoruz.
İstanbul sanayisinin kalbi Esenyurt'ta geleceğin sanayi sitesi inşa ediliyor. Bulvar 9 Sanayi. İmalathaneden depolamaya, lojistikten fabrikaya bütün işletmelerin cepheleri açık havada. Yüksek taşıma kapasitesi, 20 metreye varan tavan yükseklikleri, 350 ila 7000 metrekare arasında değişen tamamına tır yanaşabilir ticari ünitelerde ilk fiyat avantajını kaçırmayın. Bulvar 9 Sanayi. Geleceğin sanayi sitesi. Bugün bizi arayın.
Kadınlar üretmenin mutluluğunu yaşıyor. Şimdi tarımsal üretimin içinde olmak isteyen kadınlar ziraate geliyor. 2 yıla kadar ana para ödemesiz dönemli, 10 yıla kadar vadeli kadın çiftçi kredisiyle kadınlar üretime katılıyor. Ülke ekonomisi kazanıyor. Ziraat Bankası bir bankadan daha fazlası.
Şimdi yavaşlat zamanı. Hadi cennete gidelim. Angel Loves, Angels Marmaris.
Parex Magic Sünger. Özel petek dokusuyla yüzeyleri çizmeden temizler, parlatır.
Barexan bizlik temizlik, Barexan bizlik temizlik.
Tıkla VavaCars'a, sat kolayca. Bu.
VavaCars aracınızı çok iyi fiyata alıyor, paranızı anında hesabınıza yatırıyor.
Üstüne basa basa anlatayım. SBS reklamında oynamak için nasıl ikna oldum? Bir kere su geçirmez dediler, göğsüm kabardı. Merak ettim. E peki nedir bu SBS dedim, anlattılar. Zeminleriniz için 2 saatte kuruyan, kolayca kullanılabilir, su geçirmez boya dediler, ikna oldum. Hatta bunun üstünden forklift geçer, tır geçer dediler. Oldu olacak uçak da geçsin. E bunun çakmalarını yaparlar dedim, yapmışlar zaten. Taklitler ZBS'yi yaşatır ama sizi yarı yolda bırakır. ZBS, gerçek olmak için fazla iyi.
Enerji, lezzet, güç. Benim için yeterli. Hell Enerji.
Yolcu 360'la kirala, yazın araçsız kalma.
Yolcu 360, araç kiralamak ne kolaymış.
Bir de neymiş? Vade farksız 3 taksitmiş.
Koleksiyonda her mobilyamızı senin hikayeni hayal ederek tasarlıyoruz. Güne neyle başladığın, kahveni nasıl sevdiğin, sevdiklerine nerede sarıldığın. Seni düşünüyoruz işinde, nerede zorlandığını, nasıl başardığını. Seninle yaşıyoruz. Dostlarınla buluşmanı, evine kavuşmanı. Koleksiyonda 50 yıldır hayatın her anında senin hikayene eşlik ediyoruz.